Arkadaşlar merhaba, Seher'in Sihirli Elleri sayfasına hoş geldiniz. Ee, bugün size bağcık yapımını göstereceğim. Biliyorsunuz bağcıkları birçok noktada kullanabiliyoruz. Hani örmüş olduğumuz e, bebek yakalarında yaka için bağcık kullanabiliyoruz ya da örmüş olduğumuz herhangi bir şort için e, bağcık gerekebiliyor. E, birçok teknik var. Ben bunlardan bir tanesini göstereceğim size. E, örmüş olduğunuz örgünün, modelin ipi her neyse onunla kullanabilirsiniz. Benim elimde e, Nako Pırlanta'ya ait bir ip vardı. Ben deneme amaçlı bunu göstereceğim arkadaşlar. Nako Pırlanta benimki. Kullanacağım tığ ise arkadaşlar biraz silinmiş ama e, iki buçuk numara tığım var benim. iki buçuk numara tığla göstereceğim. Şimdi arkadaşlar göstereceğim model normal zincirden farklı olarak e, biraz değişik olacak. Bunda da dikkat etmemiz gereken şey şu sadece. E, normal zinciri yaparken arkadaşlar en başından başlıyoruz ya, hani şöyle göstereyim ben size. En başından başlıyoruz bu şekilde, işte devam edip gidiyoruz. Bizim yapacağımız bağcıkta bu şekilde en baştan başlamıyoruz da püf noktamız şu olacak. Kullanacağımız bağcığın boyu ne kadarsa, atıyorum yarım metre ise yarım metre bu şekilde ip bırakıyoruz veya bir metre olur, bir buçuk metre olur, her neyse bağcığımızın boyu her ne kadarsa o kadar bir ip bırakmamız gerekiyor. Benimki model amaçlı olduğu için ben e, başlangıçta şu kadar şu kadar bir ip bırakıp bu kadarlık e, iple modelimi başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi modeli gösterirken başlangıcını şu şekilde yapıyoruz. Önce ayıracağımız kısmı, uzatacağımız kısmı belirledikten sonra arkadaşlar şöyle şöyle bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Düğümümüzü attıktan sonra parmağımıza ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız şey şu. Uzattığımız, kullanacağımız kısa olan parçanın e, uzantısını tığımızın üzerine şöyle üstten bir kere doluyoruz. Doladıktan sonra birlikte çekiyorum. Tekrar alttaki kısa ipimizi tığımızın üzerine doluyorum. Çekiyorum. Tığın üzerine kısa parça olan ipimizi doluyorum. Parmağımıza doladığımız iple tek seferde çekiyorum. Tekrar doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Doladım.
Çektim. Doladım. Çektim. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz uzunlukta bağcık yapabilirsiniz. Dediğim gibi ister yakada, ister ceketin alt kısmında, ister şortta, ister e, örmüş olduğumuz şortun ya da pijamanın e, paça kısmında, yani nerede arzu ediyorsanız orada bu bağcığımızı kullanabilirsiniz. Şu şekilde tekrar ipi tığın üzerine bir kere doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde çok güzel, muntazam, sıkı da bir bağcığımız olmuş oluyor. Dilerseniz uç kısmına başka bir model de yapabilirsiniz. Ama düz haliyle şöyle daha yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel bir bağcığımız meydana gelmiş oluyor. Geri kalan kısmını da ben size yapayım arkadaşlar. Kısa parçayı tığımızın üzerine tekrar gösteriyorum. Tığımızın üzerine üstten bir doladım. Bir kere de çektim. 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 Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar yapacağınız bağcığın uzunluğu ne kadar olacaksa kısa olan parçanın, kısa olan ipin uzunluğunu ona göre e, uzun bırakmanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, beğendiyseniz beğenmeyi ve sayfama abone olmayı unutmazsanız e, çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum ve kolay gelsin diyorum.